Efendim merhaba. Alimlere, büyüklere ve fazilet ehline saygı göstermek. Ebu Mesud Ukbe bin Amr el-Bedri el-Ensari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir topluluğa Kur'an'ı en iyi okuyan kişi imam olsun. Eğer kıraatta eşit iseler sünneti en iyi bilen, şayet sünnet bilgisinde de eşit olurlarsa önce hicret etmiş bulunan, hicrette de eşit olurlarsa en yaşlı olan imam olsun. Bir adam misafir olduğu kimseye imam olmasın ve onun izni olmadıkça da yatağına oturmasın. Müslim'in bir rivayetinde yaşı büyük olan yerine daha erken Müslüman olan şeklinde yer almıştır. Müslim'in bir diğer rivayetinde bir topluluğa Kur'an'ı en iyi okuyan ve bilen kişi imam olur. Eğer kıraatları eşit olursa daha önce hicret eden imam olsun. Eğer hicretleri de eşitse yaşça en büyükleri hangisi ise o imam olsun buyurulmuştur. İbni Ömer radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Rüyamda kendimi bir misvakla dişlerimi ovalarken gördüm. Yanıma biri diğerinden yaşlı iki kişi geldi. Misvağı küçüğüne uzattım. Bana Cebrail tarafından büyüğüne ver denildi. Ben de büyüğüne verdim. Ebu Musa radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Saçı sakalı ağarmış Müslümanlara, Kur'an kıraatında çok fazla aşırı gitmeyen ama onu ihmal de etmeyen hafızlara, adil hükümdarlara saygı göstermek Allah'a gösterilen tazimden ileri gelir. Amr bin Şuayb'ın babası vasıtasıyla dedesinden rivayetine göre Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Ebu Davud'un rivayetinde büyüklerin hakkını tanımayan denmiştir. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Herhangi bir genç bir ihtiyara yaşından dolayı hürmet ederse Allah da ihtiyarlığında ona hizmet edecek kimseler lütfeder. Hayır ehlini ziyaret etmek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şu sözleri naklettiği rivayet olunmuştur. Birisi başka bir beldede bulunan din kardeşini ziyaret ederken Allah Teala yolda onu bekleyen bir melek görevlendirdi. Adam meleğin yanına gelince melek ona nereye gittiğini sordu. Şu beldede bir kardeşim var, onu ziyarete gidiyorum cevabını aldı. Ondan sağlayacağın bir çıkar için mi gidiyorsun dedi. O da hayır, ben o zatı sadece Allah için seviyorum dedi. Bunun üzerine melek, ben Allah Teala'nın sana yolladığı elçisiyim. Sen o adamı nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor dedi.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bir hastayı ziyaret eder veya Allah için sevdiği bir zatı ziyaret ederse bir melek, dünya hayatın hoş olsun, ahiretin de hoş olsun, mekanın cennet olsun diye seslenir. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'ten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali, güzel koku satanla demircinin misali gibidir. Güzel koku satan adam ya sana güzel kokusundan bir şey verir veya satın alırsın yahut ondan hoş koku koklarsın. Körük çeken demirciye gelince ondan sana ya bir kıvılcım isabet eder, elbiseni yakarsın yahut körüğün kötü kokusundan rahatsız olursun. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar evlenmek istedikleri kadında dört şey ararlar. Zenginlik, soy, güzellik ve dindarlık. Sen dindar olanı tercih et ki mesut olasın. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ancak gerçek mümin kimselerle arkadaş ol. Yemeğini de ancak Allah'tan sakınan müttaki kimseler yesin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İnsan dostunun dini üzeredir. Dolayısıyla kişi kiminle dost olduğuna dikkat etsin. Enes radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kıyamet ne zaman olacak diye sordu. Kıyamet için ne hazırladın buyurdu. Adam, Allah ve peygamber sevgisini hazırladım dedi. Öyleyse sevdiğinle berabersin buyurdular. Bu metin Müslim'de yer alan metindir. Buhari ve Müslim'in birlikte verdikleri rivayette çok oruç, çok namaz ve sadaka hazırlayamadım fakat Allah'ı ve peygamberini seviyorum şeklinde yer almıştır. İbn Mesud radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Birisi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve Ya Resulallah, bir topluluğu seven fakat onlara yetişemeyen kimse hakkında ne buyurursunuz diye sordu. Resulullah da kişi sevdiğiyle beraberdir cevabını verdi. İbn Cabir diye anılan Useyr bin Amir'den rivayet olunduğuna göre o şöyle demiştir. Yemen askerleri geldikçe Hazreti Ömer onlara aranızda Üveys bin Amir var mı diye sorardı. Sonunda Üveys gelince onun yanına gitti ve Üveys bin Amir sen misin dedi. Üveys evet dedi. Sen Murat kabilesinin Karen kolundan mısın diye sordu. Evet dedi. Sanırım sende alaca hastalığı vardı ve küçük bir yer dışında her tarafın iyileşti, değil mi dedi. Evet. Annen var mı diye sordu.
Evet dedi. Resulullah'tan işittim. Yemen askerleriyle birlikte Murat kabilesinin Karen kolundan Üveys bin Amir adında birisi gelecek. Kendisi alaca hastalığına tutulmuşsa da iyileşmiş ve yalnızca bir yer kalmıştır. Onun bir annesi var ki kendisi ona son derece iyi bakar. Bir konuda Allah'a yemin edecek olsa Allah onu doğru çıkarır. Kendin için istiğfar ettirebilirsen bunu yap. Duası geçecek bir adamdır buyurmuştur. Benim için Allah'tan mağfiret diler misin deyince Üveys Ömer radıyallahu anh için istiğfar etti. Hazreti Ömer, nereye gitmek istiyorsun diye sordu. Üveys, Küfe'ye diye cevap verdi. Küfe valisine senin için bir tavsiye mektubu yazayım mı dedi. Fakir halk arasında bulunmayı daha çok severim karşılığını verdi. Aradan bir sene geçtikten sonra Yemen eşrafından bir zat hacca gelmişti. Hazreti Ömer onunla karşılaşınca Üveys'i sordu. O da, ben gelirken o bomboş eski bir evde kalıyordu cevabını verdi. Hazreti Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Size Yemen askerleriyle birlikte Murat kabilesinin Karen kolundan Üveys bin Amir adında biri gelecektir. Alaca hastasıyken ondan kurtulmuş, vücudunda yalnız çok az bir yer kalmıştır. Kendisine çok iyi davrandığı ve hizmetinde kusur etmediği bir annesi vardı. Eğer Üveys bir şey hakkında Allah'a yemin edecek olsa, Allah onu doğru çıkarır, duasını kabul eder. Kendin için istiğfar ettirebilirsen bunu yap. Duası makbul bir zattır buyurmuşlardı dedi. O adam Hicaz dönüşünde Üveys'in yanına gelerek, Üveys'in yanına gelerek benim için Allah'tan mağfiret dile diye rica etmişti. Üveys, sen mübarek bir seferden yeni geldin. Hacıların duası umulur. Benim için sen dua et diye mukabele etti. Adam dua talebinde ısrar edince Üveys, Hazreti Ömer'le mi görüştün dedi. Evet cevabını verdi. Bunun üzerine Üveys adam için af ve mağfiret dileğinde bulundu. Halk onun bu yönünü fark edince Üveys Küfe'den ayrıldı. İbni Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her cumartesi bazen binek hayvanıyla bazen de yaya olarak Kuba'yı ziyaret ederler ve orada iki rekat namaz kılarlardı. Buhari'nin rivayetinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her cumartesi günü namaz kılmak için bazen hayvanla bazen de yaya olarak Kuba mescidine gelirdi. Abdullah İbni Ömer de böyle yapardı denilmiştir. Allah için sevmek. Enes radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Bir kimsede şu üç özellik bulunursa imanın hazzını duyar. Allah ve peygamberi kendisine her şeyden daha sevgili olursa, Sevdiği kimseyi yalnız Allah için severse, Allah onu kafirlikten kurtardıktan sonra tekrar ona dönmeyi ateşe atılmak kadar çirkin görürse. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yedi sınıf insan vardır ki Allah Teala onları hiçbir gölgenin bulunmadığı bir günde arşın gölgesinde gölgelendirir, yani himaye eder. Adaletli devlet reisi, Allah'a ibadet ederek yetişen genç, gönlü mescitlere bağlı olan kimse, Allah için birbirini seven ve bu şekilde bir araya gelip bu sevgiyle ayrılan iki dost, mevki sahibi güzel bir kadının birlikte olma isteğine ben Allah'tan korkarım cevabını veren kimse, sağ elinin verdiği sadakayı sol eli duymayacak kadar gizli veren kimse, tenha yerlerde Allah'ı zikrederek gözleri yaşla dolup taşan kimse. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz ve birbirinizi sevmedikçe de olgun mümin olamazsınız. Size yaptığınız zaman birbirinize olan sevginizi artıracak bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Ebu İdris el-Havlani'nin, Allah rahmet eylesin, şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gün Şam mescidine gitmiştim. Baktım ki orada nur yüzlü güzel bir genç vardı. Halk etrafına toplanmış, ihtilafa düştükleri meselelerin halli için ona soru soruyor ve görüşünü de kabul ediyorlardı. Onun kim olduğunu sordum. Muaz bin Cebel diye cevap verdiler. Ertesi gün kuşluk vakti mescide gittim. O zatı orada benden evvel gelmiş ve namaz kılarken buldum. Namazı bitirinceye kadar kendisini bekledim. Sonra önüne gelerek selam verdim ve "Vallahi ben seni seviyorum" dedim. Bana "Allah için mi seviyorsun?" dedi. Evet, Allah için seviyorum dedim. Allah için seviyorsun değil mi? Dedi. Evet, Allah için seviyorum dedim. Bunun üzerine elbisemin kenarından tutarak beni kendisine doğru çekti ve şöyle dedi. Sana müjde. Ben Resulullah'ın şöyle dediğini duydum. Allah Teala buyurdu ki, sırf benim için birbirini seven, benim için toplanan, benim için birbirini ziyaret eden ve benim için infak edenler benim sevgime hak kazanmışlardır. Ebu Kureyme el-Miktat bin Ma'di Kerib radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse din kardeşini severse kendisini sevdiğini ona söylesin buyurmuştur. Allah'ın bir insanı sevdiğinin alameti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur.
Allah Teala bir kulunu sevdiği vakit Cebrail'e, Allah filanı seviyor, onu sen de sev der. Cebrail de onu sever ve gök ehline, Allah filanı seviyor, siz de onu seviniz diye seslenir. Bunun üzerine göktekiler o kimseyi severler. Sonra da yeryüzünde herkesin sevgisine mazhar olur. Müslim'in bir rivayetine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala bir kulu severse Cebrail'e, ben filanı severim, onu sen de sev der. Cebrail onu sever ve sonra semaya seslenerek, Allah filanı seviyor, siz de onu sevin der. Bunun üzerine gökte bulunanlar da onu severler, sonra da yeryüzünde herkesin sevgisine mazhar olur. Allah Teala bir kulunu sevmezse Cebrail'e, ben filanı sevmiyorum, sen de sevme diye hitap eder. Cebrail de onu sevmez. Sonra göktekilere Allah Teala filan kulunu sevmiyor, siz de onu sevmeyin diye seslenir. Sonra da yeryüzündeki herkes ondan nefret eder.